Herkese selamlar. Milli ara sona erdi. Bugün Belek kampı sona eriyor Galatasaray adına ve Salı günkü Hatayspor maçını beklemeye başlıyoruz. Hatayspor maçı öncesi takımdaki son durum, Antalya kampındaki hava, artı Rafa Silva transferi çok yazılıp çizildi. Ben de sorup soruşturdum. Bildiklerimi sizlere aktaracağım. Yeni sezondaki kadro planlaması ve son olarak da ErdenTimur'la İsmail Kartal'ın açıklamalarını dinledik. Onunla ilgili kısa bir yorum yaparım. Kısa bir video olsun. Önce Rafa Silva ile başlayalım. Transfer. Mertens dün bir sene daha oynamak istediğini söyledi ama ben tekrarlayayım, Galatasaray tarafının şu an için Mertens'e bir önerisi yok. Mertens'in de çok beklenti içinde olduğunu düşünmüyorum. Bu sezon zirvede ama kabul edelim seneye on iki yabancılı bir e, lig oynanacak. Buradaki tercihleriniz ve yaşı da otuz sekiz olacak Mertens'in önümüzdeki sezon ve işte Rafa Silva dediğimiz isim Mertens'ten yedi yaş genç. Portekiz kariyeri ortada ama bir handikap var Galatasaray için. Suudi Arabistan kulüpleri net şekilde Rafa Silva'ya teklif yapmaya başlamış. Evet, yaz transfer dönemi Galatasaray Fenerbahçe'nin elinden Zaha'yı, Zaha'yı kaptı ama Zaha'yı Suudi Arabistan kulüpleri de istiyordu. Bu yüzden Zaha'nın kontratı üç yıl için yirmi bir, yirmi bir milyon euro gibi bir rakamdı. Yani dört beşe Rafa Silva imza parasıyla çok çok zor. Yani çok daha iyi rakamlara çıkmak durumunda Galatasaray. O yüzden de sekiz haftalık lig sonucunu görmemiz gerek. Şampiyonluk ve Şampiyon Ligi'nin getirileri Rafa Silva profili transferi Galatasaray'ı mümkün kılıyor. Diğer denklem bekleyelim ve Galatasaray'ın bu transferde Avrupa kulüplerinin dışında Suudi Arabistan kulüplerinde devrede olduğunu belirteyim. Evet, on iki yabancı dedim. Bu önemli. Yeni sezonda nasıl bir planlama olacak? Galatasaray'ın kadrosuna bakarsak da Abdülkerim çok iyi bir yerli stoper. Emin Bayram Belçika gelişimi çok iyi. Yani yeni sezonda bir stoper hakkınız yerli olabilir. E, artı ön tarafta Kerem'le Barış vardı. Bence Kerem Barış'tan hangisine iyi teklif gelirse orada bir Yunuslu rotasyon olup yine ilk on birde iki yerli ki buna KeremDemirbay'la Kaan'ı da eklersek yani Galatasaray kulübeye dört yabancı düşünebilir. Bunlardan biri Dubois olur muhakkak, sağ ve sol beke de ekliyor. E, stoperlerinizden biri yabancı olacak ama Nelsson ama Sanchez ve ön tarafa iki oyuncu. Muhtemelen Vinicius yerine yeni bir forvet ve gezgin kenar oyuncusu işte Tete mi Ziyech mi? Burada tabii ciddi bir sirkülasyon olacak. Bu sezon problem Galatasaray çift haneli bu sirkülasyonu yaşadı. Oyun oturmadı Şubat ayına kadar. Umarım sezon sonu az ama öz nokta atışı takviyeler yapılır. Yabancılar demişken de orada ciddi bir işte değişim kaçınılmaz olacak. Onu söyleyelim ama Hani bu sezon işte yaşananları e, dikkate alırsak da artık benim en azından yeni seçecek yönetimden beklentim, isim de vereyim, Karagümrük, Kasımpaşa ve Başakşehir'e karşı net duruş sergilemeleri. Evet, geçmişte Rizespor'la da yaşananlar ortada. Oğulcan Çağlayan ki oradan Galatasaray hem saha içi hem işin e, mali kısmında zararlı çıkmıştı. Keşke bu sezon başı HamzaAkman Eyüp, e, Rizespor'a kiralık gönderilseydi. Eyüpspor da istedi bu arada Hamza'yı. E, yani İlhan Palut'un genç oyunculara verdiği şansı görüyoruz Rizespor'da. İşin e, böyle fiyat performans olarak Rizespor gayet iyi iş çıkardı. Hamza bence oynardı. Onun adına kayıp bir sezon oldu ve sezon sonu artık Galatasaray'dan ayrılacak serbest oyuncu olarak Avrupa'dan teklifler geldiğini biliyorum Hamza'ya. Bir şekilde yeni bir kariyer çizecek kendisine. Neden Kasımpaşa, Karagümrük, Başakşehir dersem de Dubois konusunda yaşananlar her anlamda Galatasaray zararlı çıktı. Karagümrük dersek Galatasaray'a takındığı tavır, Fenerbahçe'ye takındığı tavırı görüyoruz. Kasımpaşa'da son maçta Galatasaray'ın kurucusu Ali Sami'ne edilen küfürler ve bir özür açıklaması da ben şahsen e, görmedim. Bunlar çok kabul edilebilir bir durum değil Galatasaray adına ama tekrarlayayım, ben Aziz Yıldırım dönemi gibi bire on yedi değil. Galatasaray olabildiğince işte Sivas'ta da problem yaşanmalı, Rize'de de ben bunlara takılmıyorum ama bazı şeylerde de kulüp adına duruşunuz olmalı diyorum yeni sezon özelinde. Ve Antalya kampına geçelim. Muhakkak fotoğrafları, videoları gördünüz. Mertens'in oğlunun doğum günü kutlandı. İcardi çocuklarını yine aynı şekilde kampa getirdi. Bunlar güzel. Artı bu sezon sanırım iki sıfır kazanılan Başakşehir maçıydı. Davinson'un, Muslera'nın çocukları da saha ortasında oyuncularla birlikte, babalarıyla birlikte galibiyeti kutlamıştı. Aile olmak önemli. Galatasaray'ın zaten şampiyonluğun şifresi bu klişe değildir. Hep Florya'daki bu huzurdur. Bunu Fatih Hoca da sağlamıştı. Hamza Hoca da ben yakından şahitlik ettiğim için biliyorum sağlamıştı. Ve Okan Hoca ilk geldiği gün zaten bu konuşmayı yapmıştı. Bu sezonda şöyle söyleyeyim, İstanbul'daki maçlar öncesi kampa girilmiyor ve cumartesi günü e, idmanların ardından takım Florya'da toplu yemek yiyor bir restoranda. Hatta o yemeklerden birinde Fenerbahçe Kasımpaşa maçı izlendi. Hakem kararları doğal olarak e, can sıkmıştı. E, Okan Hoca'nın farkı diyelim. Ben zaten olabildiğince teknik taktik olarak hep desteklemiştim. Artık pozitif bir insan. Bu pozitiflik yani kulübedeki duruş diyebiliriz. İrfan Saraloğlu ile oyun içindeki fikir alışverişi. Bunlar güzel. Galatasaray'a çok yakıştığını düşünüyorum ve işte artık sekiz hafta kaldı. Bir de Süper Kupa dokuz maç dokuz finali var Galatasaray'ın ve hep sezonun ilk yarısı sol bek probleminden, sekiz numara probleminden bahsediyorduk. Şimdi sol bek Köhn'le çözüldü. sekiz numara Kerem Demirbay'la çözdünüz. Bir de işin içine sağ bek Aurier'i katarsanız yani ikide iki yapmaması için Galatasaray'ın iki kulvarda bir sebep görmüyorum. Hatayspor maçına da tam kadro bekliyorum ama tabii Okan Hoca'nın tercihi olacak. Oraya ilk on bir olur olmaz. Artı stoperde Sanchez mi Abdülkerim ama aylar sonra tam kadro bir Galatasaray göreceğiz. Cezalı oyuncu da kalmadı. Oliveira da affedildi.
Kapanışı açıklamalarla yapalım. ErdenTimur ve İsmail Kartal'ın. ErdenTimur'u daha önceki videolarımda eleştirmiştim. Sebebi geçen sezon nasıl ki on üçüncü olan takım şampiyon olurken takılmamıştım. Yusuf Demir, Mata, başarısız transferler de vardı. Hatta Mata demeyeyim, Mata oyuncular tarafından çok seviliyordu. Bazen o tarz oyuncuların vizyonuna, tecrübesine, arkadaşlarına da ihtiyacınız var. Sıfır kompleks, kariyer, İspanya milli takımı, Chelsea, United, Icardi'ye senin sayende lig şampiyonluğu gördüm mesajı atmış bir isim. Ama işte Yusuf Demir, Seferovic tutmamışlar vardı ama isabet oranı yüksek olunca ErdenTimur tabii ki Okan Hoca bir diyorsak ErdenTimur iki diyorduk. Bu sezon Okan Hoca bir diyorum. iki yok şu an için. Hani oyuncu performansı olarak bakarsak da yani, e, yani sezon boyunca Muslera derim baştan sona çizgisi. İşte İcardi düşüşler yaşadı. Mertens sezonun ilk yarısı yoktu. Hadi Muslera ile birlikte Barış Alper'in de hakkını teslim edelim. O da müthiş bir sezon geçiriyor. Erden Timur'u bu sezonki transfer planlamasında eleştirdim biraz etiket transferleri. Sayısı olarak çok fazla transfer ama bir konuda hakkını teslim edeceğim. Bu arada tabii bu sezonun da DavinsonSanchez'in, Kerem Demirbay'ın, Köhn'ün olumlu transfer olduğunu da söyleyelim. Son Antalya kampındaki basın toplantısı. Yani işte Başkan DursunOzbek konuşuyor. İkinci Başkan Metin Öztürk konuşuyor. ErdenTimur konuşunca gündemi belirliyor. Yani bir kere taraftarın duygularını iyi oynayabiliyor. Bunu olumsuz anlamda söylemiyorum. Yani o dokunuşu yapabiliyor ErdenTimur. Bu çok önemli bence yöneticilikte o hitabet. Yani duygulara hitap edebilmek. Yani o anlamda Erden Timur'un başarısı diyebiliriz aslında. Ben tekrarlayayım, futbol takımlarında olabildiğince istikrardan yanayım. Bu sezon yani şeyden sıralamadan bağımsız şampiyon olur olmaz Galatasaray. Mevcut yapı devam etmeli. Başkanı, futbol şube sorumlusu, teknik direktörü ama sadece hani bu sezonun muhakemesini yapacaksak da ben bir numarayı işin olumlu anlamda OkanBuruk'u koyduğumu söyleyeyim. ErdenTimur'u ne kadar eleştirsem de bu anlamda hani yönetici profili olarak orayı taşıyor. O konuda da hakkını teslim edip İsmail Kartal'ın açıklamalarıyla bitireyim. Adil bir yönetimde sekiz on puan fark olacak diyor. Çok normal. Selahattin Baki sezon başından beri çünkü bu minvalde konuşuyor. Fenerbahçe lehine yapılan hakem hatalarını bırakıyorum. İsmail Kartal'a sadece şunu sormak istiyorum. Bu sekiz on puana Fenerbahçe Galatasaray arasındaki Kadıköy'deki lig maçı dahil mi? Yani o maçtaki hakem kararını biliyoruz. Djiku'ya verilmeyen kırmızı, Icardi'ye çalınmayan penaltı. Artı bu sezonun işte istediğimiz kadar V A R kayıtlarını dinleyelim edelim. Benim nazarımdaki en skandal hata Fenerbahçe Kasımpaşa maçının uzatmalarında Fenerbahçe lehine Uydurulan penaltı. V A R kayıtlarını zaten onaylamış olduk bu durumdaki absürtlüğü. Benim matematiğim yetmedi. Galatasaray'ın şu an hakkıyla Fenerbahçe'nin önünde puan sıralamasında olduğunu düşünüyorum. Ve her şeye rağmen iki takım da zaten sekize sekiz yaparsa şampiyon olacak. Önemli olan saha içine kalmak. Galatasaray'dan son sekiz hafta beklentim o. Ve hakem açıklaması duymak istemiyorum açıkçası. Gerek yok. Son sekiz hafta saha içinde kalsın Galatasaray. Zaten bu kadro ikide iki yapabilir diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatayspor maçının öncesi, yani oraya sağ bek olur olmaz, stoper kim olur, artı Kerem mi Zaha mı, bilgi sahibi olursam muhakkak videoyla sizleri bilgilendireceğimi söylüyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.